Herkese merhaba. Yemek ve Tatlı Fikirleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pırasa tava tarifimle geldim. Yani pırasayı sevmeyenlere bu da bir alternatif olsun diye düşündüm. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şöyle 5-6 adet pırasa kullanacağım. 2 adet havuç kullanacağım bu esnada. Öncelikle pırasalarımı doğrayarak başlayayım. Pırasalarımı temizledim, yıkadım. Şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Ne kadar ince doğrarsak o kadar iyidir. Şimdi ince bir şekilde doğramaya başlıyorum. Evet, pırasalarımı ince bir şekilde yapraklarıyla birlikte doğradım. 2 adet de havuç rendeledim. Onu da üzerine ekliyorum. 2 adet yumurtam var. Onu ekliyorum. Yeteri kadar tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. 1 su bardağı mısır unum var. Onu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Evet, karışımımı karıştırdım şu anda tamamen. Birbirine geçtiler. Tavama 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ile yağladım. Şimdi bütün karışımımı tavama boşaltıyorum.
Kaşığımın arkasıyla tavama düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Şimdi ocağımın başına geçip kısık ateşte pişirmeye başlayacağım. Evet, pırasa tavamız şimdi ocağımızda. Ocağımızın altı kısıkta ve kontrollü bir şekilde çevirerek çevirerek bu şekilde bütün etrafına dolandırarak dikkatli bir şekilde pişiriyorum. Evet, bu arada hala kanalıma abone değilseniz bu videodan sonra abone olabilir, beğeni ve desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Yorumlarınız bir noktada olsa benim için o kadar değerli ki bu esnada bana yorumda da bulunabilirsiniz. İstekte de bulunabilirsiniz. İstediğiniz herhangi bir şeyi sizin için yapmamı istediğiniz oraya yazarsanız ben de sizler için elimden geldiği kadar yapmaya çalışırım. Evet, şimdi ters çevireceğim. Bir kapak yardımıyla bu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Hemen çok az bir yağ döküyorum. Evet. Şimdi aynı şekilde kontrollü bir şekilde çevirerek pişirmeye devam ediyorum. Evet, kontrollü bir şekilde alt üst kızarana kadar pişirdim şimdi pırasa tavamı. Hemen servis tabağıma alıyorum. Ve şöyle dilimlemek istiyorum, sıcak ama. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Tava pırasamı da hemen kestim. Şuradan da bir dilim çıkarmak istiyorum. Bu şekilde. Nereye koyayım bilemedim şu an. <laughs> Hemen şöyle alıyorum. Evet, isterseniz yanına yoğurtla da servis yapabilirsiniz. Bu şekilde de çok güzel oluyor. Yine istediğiniz şekilde servislerinizi yapabilirsiniz. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın.